Merhaba hocam, ben 1031110435 numaralı öğrenciniz Okan Boyalı. Bugün bitirme ödevi için tasarlamış olduğum altı bacaklı robotu tanıtacağım. Altı bacaklı robot tasarımı SolidWorks programı üzerinden yapıp 3 bacak sağda ve 3 bacak sol tarafta bulunacak şekilde konumlandırdım. 2 DC motor kullanarak hareketi sağladım. Robot hareketi ise orta bacağa bağlı olup burada bulunan döner parçasının buradaki orta bacak bağlantısı, orta kısmında ise DC motorlu olan bağlantısı sayesinde orta döner parçası döndüğünde orta bacak dönmekte, orta bacak aşağıda olduğunda ön ve arka bacaklar yukarıda, orta bacak yukarıda olduğunda ise ön ve arka bacaklar aşağıda konumlanmaktadır. Bu sayede hareketi sağlamaktayım. Sistemimizin hareket analizini yapacak olursak, görüldüğü gibi orta döner parçasıyla orta bacak parçasının birleştiği nokta 0 derece ve 180 derece konumunda olduğunda bacakların temas yüzeyleri aynı çizgi üzerinde bulunmaktadır. Eğer 90 derece konumunda bulunursa orta bacak yukarıda, diğer bacaklar aşağıda bulunmaktadır. 270 derece konumuna alırsak eğer, burada da orta bacağımızın yere temas halinde, diğer bacaklarımızın da havada olduğu gözükmektedir. Şimdi tasarımda kullanılan parçaları detaylı şekilde inceleyelim. İlk parçamız bacak parçası olup bulunduğu konuma göre vida deliklerinden dolayı farklılık göstermektedir. Parçanın şeklini oval tercih edip daha fazla denge ve yer ile temasının daha fazla olmasını istedim. İkinci kısımda ise ana gövde parçasını tasarladım. Görüldüğü gibi orta kısma DC motor yuvaları yaparak hem burada dengeyi daha fazla sağladım hem de motor titreşimini azaltmayı amaçladım. Arka bacak bağlantılarını buradaki çıkıntılara gerçekleştirdim. Öndeki bacaklar ise buradaki kısma montajlandı. Orta döner parçası sayesinde ise bu kısma DC motorun ucu, bu kısma ise orta bacak bağlantısı yapılarak DC motor güç verdiğinde bu parçamız dönmekte ve bu parça sayesinde de orta bacak dönerek robotumuzun hareketini sağlamaktadır.
Bacakların senkronize şekilde hareket edebilmesi için 3 adet ara bağlantı parçası kullanılmıştır ve bunlar sadece vida delikleriyle farklılık göstermektedir ve bulundukları konumdan dolayı bazı eklemeler yapılmıştır. Birinci parça, ikinci bağlantı parçası ve üçüncü bağlantı parçası. Bu parçalar sayesinde bacaklarımız bağlantılı şekilde olmaktadır ve senkronize hareket etmektedir. Hareketi sağlamak için kullandığım DC motor tasarımı ise şekildeki gibi gözükmektedir. Rotor kısmı, stator kısmı, dış kabuk kısmı, spacer kısmı hepsi bulunmaktadır. DC motorun montajlanmış hali. Sistemimizin elektronik bileşenlerinde ise ilk olarak kontrolcü kartı, Arduino Uno kart, Bluetooth bağlantısı için Bluetooth modülü, DC motorların motor sürücü kartı, güç ve üzerinde bağlantılarını sağlayabileceğimiz board. Ve son olarak da üst parça tasarlanmıştır ve cam kullanılmıştır. Şimdi tasarımın montaj videosunu izleyelim. Şimdi tasarlamış olduğum altı bacaklı robotun simülasyonunu çeşitli açılardan izleyelim.